Nakit işlemlerimizi kaydettiğimiz ve kasa durumunu takip ettiğimiz menümüz kasa menümüzdür. Yeni kasa işlemi, tahsilat için nakit tahsilatı tıkladım. Cari kodu sayfasında 3 nokta butonuna tıklayarak cari kayıtları sayfamı açtım. Listele ya da klavyeden F3 tuşuna basarak kayıtlı listemi getirdim. Cari satırımda çift tıklayarak carimi sayfaya dahil ettim. Proje, araç, plasiyer varsa satırlarda seçimimi yapıp tahsilat herhangi bir evrağa aitse evrak numarasını yazdım. İşlem tutarını yazdım. Enter'a bastım. Açıklamam varsa açıklama satırımı yazdım. Kaydet dedim, sayfamı kaydettim. Yazdırmak için yazdır butonunu kullanıyorum. Ekle butonuyla nakit tahsilat sayfamı kapatmadan yeni bir nakit tahsilat sayfamı açabiliyorum. Nakit ödemelerimiz için yeni kasa işlemi, nakit ödemeyi tıklıyorum. Sayfamda carimi seçiyorum. Proje, araç, plasiyerim varsa seçimimi yapıyorum. Evrak varsa belge numarasını yazıyorum. Açıklama satırını yazıyorum ve sayfamı kaydediyorum. Sayfamı yazdırmak için yazdır butonunu kullanıyorum. Ekle butonuyla da sayfamı kapatmadan yeni bir nakit ödeme sayfası açabiliyorum. Kaydettiğimiz nakit tahsilat kasamıza borç, nakit ödeme ise alacak olarak yansıyacaktır.